Kayıttayız.
Çok değerli Y K S öğrencileri, hepinize merhabalar. Kendimi takdim edeyim. Coğrafya öğretmeni Hamza Kılıç. Y K S hazırlık maratonu tüm hızıyla devam ederken sizlere yardımcı olabilmek adına yeniden birlikteyiz. Coğrafya dersi ile ilgili eksiklerinizin giderilmesi, bilmediklerinizin öğrenilmesi, bildiklerinizin pekişmesi adına sizlere yardımcı olmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Bugün size coğrafyadan doğa ve insan konusunu işleyeceğiz. Doğa ve insan hemen her yıl yorum ekseninde sorunun çıktığı kısım arkadaşlar. Ö S Y M bu konudan soru sormayı çok seviyor. Kalem ve kağıtlarınızı hazırladıysanız hemen derse geçiş yapalım arkadaşlar. Doğa ve insan. Değerli arkadaşlar, bundan tam on üç nokta yedi milyar yıl önce bütün kainat, bütün evren sıfır hacimde ama müthiş bir enerji potansiyeline sahip bir noktanın patlamasıyla oluşuyor, meydana geliyor. Bu parçacıklar evrenin çeşitli yönlerine, boşluğun çeşitli yönlerine yayılıyor. Daha sonra kainatta var olan kütle çekim kanunuyla birlikte bunlar bir araya gelip galaksileri, yani gök adalarını oluşturuyor. Ki bunlar içerisinde bir tanesi ve en önemlisi hiç şüphesiz Samanyolu galaksisi. Biz de Güneş sisteminde Samanyolu galaksisindeki sekiz gezegenden biriyiz. Ama hali hazırda canlı yaşamının olduğu tek gezegen dünyadayız arkadaşlar. Dünya oluştu. Dünyanın yaratılmasıyla birlikte zaman içerisinde iklimler, iklimlerle birlikte sular, sularla birlikte de değerli arkadaşlar artık yeryüzünde canlılık başlıyor. İnsanoğlu yaratıldı. İnsan yaratıldığı andan itibaren gözünü ilkin tabiatta, doğada açtı ve gözünü açtığı andan itibaren tabiatla, doğayla bir etkileşim haline geçti. Zaten doğa ve insan etkileşiminden bahsediyoruz. Tabii ilk zamanlar insan tabiatın tahakkümü altında, etkisi, tesiri altında. Çünkü bilgi birikimi yok o kadar, teknolojik gelişmeler yok vesaire. Ama zamanla on yedinci on sekizinci yüzyıla geliyoruz. Artık bilgi birikimi arttı, tecrübe arttı, deneyim arttı, teknolojik ilerlemelerle birlikte artık insanlar tabiat üzerine, doğa üzerinde etkili olmaya başlıyor. Peki sorular bu eksene nasıl gelecek? Bize diyecek ki aşağıdakilerden hangisi doğanın insan üzerindeki etkisine örnek gösterilemez ya da e, doğanın beşeri faktörler üzerindeki etkisi daha belirgindir gibi bu tarzda sorular gelecek değerli arkadaşlar. Şimdi bize bir harita verilmiş. Bu harita üzerinden konumuzu özetleyelim. Değerli arkadaşlar, şu dünyayı iki eşit parçaya ayıran çizgi görüyorsunuz. Bu ekvator. Ekvator çizgisi dünyayı iki eşit parçaya ayıran hayali bir çizgidir arkadaşlar. Burası güneş ışınlarını yılın büyük bir kısmında dik ve dike yakın açıyla alır. Oldukça sıcak bir bölge. Ve her gün öğle vakti, çok gariptir, her gün öğleye doğru konveksiyonel Yağışlar başlar. Yani her gün sıcak ve yağışlı, yıl boyunca sıcak ve yağışlı bir iklimden bahsediyoruz. Bu şekilde. Değerli arkadaşlar, burada burası sıcak ve yağışlı olduğu için burada gür bir bitki örtüsü var. Çünkü bir bitki örtüsü ne ister? Suyu ve sıcaklığı ister. E bu şartlar burada hasıl olmuş zaten. Bu şartlardan dolayı burası yoğun ormanlık alanlar. Bitki örtüsünün yoğun olduğu, balta girmemiş ormanlar var. Belki de boyları yüz metreye geçen ağaçlar. Dibine artık güneş bile girmiyor. Burada yaşayan insanlar buradaki tabiat şartlarından, doğa şartlarından ne, ne şekilde istifade edecekler? Bunlar evlerini yaparken, meskenlerini yaparken ahşap malzeme kullanacaklar, ağaçlardan yararlanacaklar. Yani yerel olarak orada neyi elde edebiliyorlarsa onu kullanacaklar. Peki bunlar nasıl giyinecek buradaki şartlara bağlı olarak? Kısa kollu giyinecekler arkadaşlar. Şemsiye kullanacaklar. Yani burası gösterildiği zaman harita üzerinde aklınıza şemsiye ve tişört gelmesi gerekiyor. Çünkü burası yıl boyunca sıcak ve yağışlı bir bölge. Hemen kutuplara yakın bir yere bakıyoruz. Ekvator tek mevsim yaşanıyordu. Burası yazdı. Tek bir mevsim, hep sıcak. Kutuplar tek mevsim, hep kış, hep soğuk. Bu soğuk bölgede yağışlar genellikle kar şeklinde. Burada çok fazla ağaç yok. Burada değerli arkadaşlar taş yok. Burada ne var? Buz ve kar var. E insanlar burada yaşayan kişiler burada ne yapacak? Meskenlerini, konutlarını, barınaklarını buzdan yapmak zorunda. Bakın burada yaşayan bir millet var, Eskimolar. Burada resimde de görüyorsunuz. Evlerini buzdan yapmışlar. İglo adını verdikleri buzdan. Bakın kıyafetleri kalın giysiler, avladıkları geyiklerin vesaire bu tarz hayvanların postlarını kendilerine e, soğuktan korunabilmek, korunabilmek için giysi olarak kullanmışlar. Ulaşımı nasıl sağlamışlar? Köpeklere, geyiklere bağladıkları kızaklar vasıtasıyla. Bakın tabiat burada onlara bu şartları sunmuş. Onlar da o şartlara göre yaşamlarını e, tasarlamışlar, yaşamlarını dizayn etmişler arkadaşlar. Bu şekilde bir yaşam sürdürüyorlar. Yani burada şunu, şundan bahsetmek istiyorum. İnsan ve doğa her yerde, her zaman birbiriyle etkileşim halinde arkadaşlar. Ama bugün e, sorular yorum eksinde çıktığı için biraz yorum yapmak zorundayız. Bugün insanın doğa üzerindeki etkisi biraz daha belirgin. Özellikle sanayi faaliyetleriyle birlikte o sanayiden çıkan karbon gazları, zararlı gazlar atmosfere salınıyor. Bu atmosferde biriken gazlar küresel ısınmaya sebebiyet veriyor, ozon tabakasını deliyor vesaire değerli arkadaşlar. Ya da araba egzozlarından çıkan gazlar ya da insanların yol yapabilmek için ulaşım amaçlı tüneller açması, dağları delmesi, tabiatın o peyzajını, o görünümünü bozması yine insanın tabiat üzerindeki olumsuz etkilerindendir arkadaşlar diyoruz. Şimdi ekvatoral bölge burası. Bize soru buradan nasıl gelebilir? Şu tarz sorular gelebilir. Bize der ki e, harita üzerinde işaretli alanların hangisinde yıl içerisinde giysi değiştirme zorunluluğu daha azdır? Değerli arkadaşlar, burası için ekvatoru gösterebiliriz. Hatta ekvatorda bir tişörtten bir yılı çıkartabilirsiniz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de şu tarz sorular da gelebilir burasıyla ilgili. Harita üzerinde işaretli taralı alanların hangisinde iklimi ile hava durumu daha benzerdir? Benzerlik daha fazladır. Yine ekvator ya da kutup bölgelerini de gösterebiliriz. Kutuplarda da tek mevsim kış yaşanıyor. Yağışlar sürekli kar şeklinde arkadaşlar. Sıcaklık değerleri her zaman düşük. Yani gün içerisindeki özellikler ile yıl içerisindeki özellikler belirgin. Peki değerli arkadaşlar, burası tek mevsimin yaşandığı yer yaz. Kutup bölgesi tek mevsimin yaşandığı yer kış. Kışın ve yazın, sıcağın ve soğuğun arası ne olur? Ilık olur. Bakın şurası ılıman kuşak, yani orta kuşak. Burada dört mevsim belirgin olarak yaşanıyor. Burada insanlar e, giysilerini mevsimlere göre tasarlıyorlar, mevsimlere göre değiştiriyorlar. Ne diyorlar? Sonbahar koleksiyonu. Bu yaz e, bunu giyeceğim vesaire. Hatta soru şu şekilde de gelebilir. Harita üzerinde işaretli alanların hangisinde insanlar daha mücadeleci bir karakter kazanmıştır? Hemen orta kuşak ve yakınlarını işaretlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'de orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'deki insanlar da mücadeleci bir karakter yapısındadır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi coğrafya nedir demişiz. Değerli arkadaşlar, burasıyla ilgili şimdi doğa ve insandan yorum ekseninde sorular geliyor. E, Coğrafyanın tanımı, coğrafya bilimine giriş, bölümleri, alt başlıkları. Buradan da bilgi sorusu gelebiliyor ki iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Ö S Y M, Ö S Y M burayı soru olarak karşımıza getirdi ki bu yılda buradan soru bekliyoruz değerli arkadaşlar. Coğrafya doğayı, insanı, doğa ile insan arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalıdır. Tabi bunu kuru kuruya yapmıyor. Kendi prensipleri var. Dağılış, nedensellik, karşılıklı ilgi. Bu prensipler çerçevesinde yapıyor araştırmalarını değerli arkadaşlar. Hatta öyle ki dağılış ilkesi başka hiçbir branşta yoktur. Coğrafyayı tüm derslerden ayıran en önemli özelliğidir. Herhangi bir coğrafi olayın, herhangi bir coğrafi olgunun harita üzerindeki yayılışını veriyor bize. Haritada da görüyorsunuz dünya üzerindeki volkanik alanlar gösterilmiş. Değerli arkadaşlar, dünya üzerindeki volkanik alanların yayılışı verilmiş. Mesela Türkiye'deki pamuk ekim alanları ya da dünya üzerindeki endüstri bölgeleri, sanayi bölgeleri coğrafyanın dağılış ilkesiyle alakalıdır. Nedensellik, herhangi bir coğrafi olgunun, olgunun, olayın muhakkak ama muhakkak bir nedeni ve bir sonucu vardır. Mesela çöller neden fazla yağış almaz değerli arkadaşlar? Bunun bir tabii ki sebebi var. Ee, karşılıklı ilgiye baktığımız zaman aklımıza şunun gelmesi lazım. Coğrafyadaki tüm olayların, olguların birbiriyle bağlantısı demek. Mesela göğe ışınlarının geliş açısıyla sıcaklık arasında muhakkak bir bağlantı vardır. İklim ile bitki örtüsü arasında muhakkak ama muhakkak bir bağlantı, karşılıklı bir ilgi söz konusu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Coğrafya bilimine giriş. Bakın şu gördüğünüz tablodan son üç yılda kesinlikle soru geldi. Bu yıl yine bu tablodan soru bekliyoruz. Oldukça basit bir konu arkadaşlar. Basit bir tablo. Ee, sadece şu sayfadan son üç yılda T Y T'den ilk oturumdan soru geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz coğrafyada toplamda yirmi iki soru geliyor. Bunun beş soruluk kısmı T Y T. O beş sorudan bir tanesi üç yıldır bu sayfadan geliyor.
Hemen bakalım arkadaşlar, coğrafyayı ikiye ayırmışız. Fiziki coğrafya ve beşeri coğrafya. Fiziki coğrafya bize doğal olanı anlatır. Yani şunu söylemek istiyorum. İnsan müdahalesi dışında gerçekleşen tüm coğrafi olaylar değerli arkadaşlar fiziki coğrafyanın inceleme alanına girir. İnsan faaliyetleri ise mesela sanayi bir insan faaliyetidir, tarım insan faaliyetidir. İnsan faaliyetleri ise beşeri coğrafyanın alt başlığı altında alınır arkadaşlar. Beşer zaten Arapça insan demek. Burası insan aktivitesini kapsıyor. Fiziki coğrafyadan başlayalım arkadaşlar. Fiziki coğrafyanın alt başlıklarını görüyorsunuz. Kartografya, jeomorfoloji, klimatoloji, hidrocoğrafya ve biyocoğrafya. Kartografya harita bilimi demek. Kart eski dilde kağıt demek, kart demek zaten. Grafya, grafik çizmek, bir şeyler tasvir etmek. Kağıt üzerine, kart üzerine bir şeyler çiziyorsak bu ne olabilir değerli arkadaşlar? Harita. Harita bilimi. Hemen devam ediyoruz. Jeomorfoloji, jeo yer, morfo şekil, loji, logia bilim demek arkadaşlar. Yer şekli bilimi. Yerin yüzey kısmı ile ilgilenir, üst kısmı ile ilgilenir. Burası dağlık mı, platoluk mu, ovalık mı, vadilik alan mı? Düz mü, engebeli bir bölge mi? Bize bunu verir. Mesela soru gelirse Doğu Anadolu bölgesi oldukça dağlık ve engebeli diyorsa fiziki coğrafyanın alt dallarından olan jeomorfolojiden bahsediyordur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Jeomorfolojinin, jeomorfolojinin yer aldığı bilim dalları var. Jeoloji. Öğrenciler jeoloji ve jeomorfolojiyi sürekli sorularda birbiriyle karıştırıyor arkadaşlar. Aslında ikisi birbirinden çok ama çok farklı şeyler. Jeomorfoloji yer şekli bilimi iken bize oranın dağlık mı, düz mü, engebeli mi olduğunu söylüyorken jeoloji ise oranın yerin yapısını veriyor bize. Yerin alt kısmıyla ilgileniyor. Jeomorfoloji üst kısmıyla, jeoloji zeminin altıyla ilgilenir. Burası deprem bölgesi mi yoksa oturmuş sağlam bir arazi mi? Yani genç bir arazi mi, yaşlı bir arazi mi? Bu kısmıyla ilgilenir arkadaşlar. Litoloji taş bilimi, kayaçları inceleyen bilim dalı. Pedoloji toprak bilimi ki geçen gün soruda gelmişti. Birazdan sorular açtığımız zaman göreceksiniz. Jeofizik yine jeomorfolojinin yararlandığı bilim dallarından arkadaşlar. Klimatoloji iklim bilimi değerli arkadaşlar. Klima zaten iklim demek. Unutmamak adına K'nin önüne eğer bir i yerleştirirseniz zaten değerli arkadaşlar ne olmuş oluyor? İklim olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen sunumumuzu, sayfamızı açıp devam ediyoruz arkadaşlar. Klimatoloji dedik ki iklim bilimidir. Bize sorular şu şekilde gelebilir. A merkezinde, A şehrinde ya da X şehrinde günlük ve yıllık sıcaklık farkı fazladır. Kış yağışları kar şeklindedir. Donlu gün sayısı fazladır vesaire. Bu tarz örnekleri duyarsanız arkadaşlar, cümleleri duyarsanız muhakkak ama muhakkak bize iklim biliminden yani klimatolojiden bahsediyor. Yararlandığı bilim dalı ise meteorolojidir. Hava durumunu İnceleyen, araştıran bilim dalı. Hidrocoğrafya, sular coğrafyası arkadaşlar. Hidrosferi biliyorsunuz zaten yer küreyi, yer kabuğunu çevreleyen, dünyayı çevreleyen e, su tabakasıydı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. E, yer kabuğu üzerindeki büyük su havzaları, okyanuslar, denizler ya da küçük olanlar, göller, yeraltı suları, buzullar, bunların hepsi hidrosfer içerisinde hidrocoğrafyanın konularını teşkil ediyor arkadaşlar. Hidroloji, su bilimi, yani hidrocoğrafyanın yer alanında, bilim dallarından hidroloji, su bilimi, potamoloji, akarsu bilimi değerli arkadaşlar. Zaten bunu örneğini aklınızda kalsın diye veriyorum. Mezopotamya diyoruz. Mezo orta, potam nehir. İki nehrin ortası. Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı mümbit alana, verimli tarım arazilerine Mezopotamya diyoruz. Yani iki nehrin arasıydı. Potamolojide akarsu bilimi, bağlantı kurabilmeniz adına arkadaşlar. Limnoloji göl bilimi, oşenocoğrafya, okyanus bilimi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada biyocoğrafya var. Canlılar coğrafyası hepsinin ortak alanı arkadaşlar. İnsanları, bitkileri, hayvanları araştıran, inceleyen toplamdaki bilim biyocoğrafya. Beşeri coğrafya kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Geçen yıl burasıyla ilgili soru geldi. Burası da oldukça basit zaten. Tamamıyla insan faaliyeti hepsi. Tabiatta kendiliğinden gerçekleşen bir olay değil. Kesinlikle insan müdahalesi var arkadaşlar. Nüfus coğrafyası bir yerdeki nüfus miktarını, nüfusun dağılışını, nüfusun yoğunluğunu, e, oradaki gelişmişlik seviyesini, e, nüfusun bütün niteliklerini inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Yerleşme coğrafyasına bakıyoruz. Yerleşme dokusunu, yerleşme tiplerini, yerleşmenin dağılışını, yani yerleşme mesken tiplerini, ahşaptan mı, kerpiçten mi, topraktan mı ya da meskenlerin taştan mı yapıldığını, o meskenlerin elde, meskenlerde kullanılan malzeme, malzemenin elde edebilirliğini, yerleşme dokusunun toplu mu dağınık mı olduğunu, bunu toplamda inceleyen bilim dalı arkadaşlar. Sanayi coğrafyası bazen sorularda karşımıza endüstri coğrafyası olarak da geçer arkadaşlar. Sanayi coğrafyası bir yerde sanayi kuruluş, kuruluşlarının olabilmesi için gerekli beşeri ve doğal özellikleri, e, sanayi ulaşım, sanayi etkileyen faktörleri, sanayinin dağılışını vesaire inceleyen bilim dalı arkadaşlar. Turizm coğrafyası, turizm türlerini, turizme konu olan turistleri, turizm alanlarını, kültürel doğal mirasları e, vesaire inceleyen bilimdir arkadaşlar diyoruz. Ulaşım coğrafyası bir yerdeki ulaşımı, ulaşım maliyetini, ulaşıma etkiden e, diğer özellikleri, doğal ve beşeri özellikleri, ulaşıma konu olan araçları inceleyen bilimler arkadaşlar. Tarım coğrafyası ise tarımsal üretimi, tarımsal e, verimliliği, tarımsal verimliliğe etki eden faktörleri, tarım arazilerinin dağılışını, e, tarımsal e, üretimi, tarım ürünlerini inceleyen bilim dalı arkadaşlar. Siyasi coğrafya ise bir yerin coğrafi konumundan dolayı kazanmış olduğu siyasi, askeri, stratejik, ekonomik tüm özelliklerin dış politika yansıması demek. E, burası da bununla, e, bu kısımla ilgileniyor arkadaşlar. Enerji coğrafyası ise enerji koridorlarını, e, enerji e, üretim alanlarını vesaire inceleyen bilim dalıdır. Hemen devam ediyoruz. Bu tabloyu adınız gibi ezberliyorsunuz. iki bin on dokuz yılında Ö S Y M'nin sormuş olduğu bir soru. E, T Y T ilk oturumdan arkadaşlar. Demiş ki bu grafikte numaralandırarak boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmesi gerekir? Tabloyu görüyorsunuz zaten beşeri coğrafya ile alakalı. Dolayısıyla tablonun alt başlıkları da muhakkak ama muhakkak beşeri coğrafya ile ilgili olmak zorunda. Bir numaralı yere beşeri coğrafyadan hangisi gelebilir? Nüfus coğrafyası gelebilir arkadaşlar. İki numaralı yere yine beşeri coğrafyadan olması lazım. İnsan faaliyeti olması lazım. Siyasi coğrafya gelebilir. Cevabımız A seçeneği olur o zaman. Bitki coğrafyası gelemez çünkü fiziki coğrafyanın alt başlığı. Bitki coğrafyası yine aynı şekilde burada var. Olmaz. Toprak coğrafyası yine doğal, kendiliğinden oluşan bir şey toprak. Dolayısıyla fiziki coğrafyanın alt başlığı, yine toprak burada fiziki coğrafyanın alt başlığı olarak karşımıza çıkacak. Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. iki bin on sekiz T Y T'nin, iki bin on sekiz yılında Ö S Y M'nin T Y T oturumundan temel yeterlilik testinden sormuş olduğu bir soru arkadaşlar. Demiş ki aşağıda bir yörenin bazı doğal ve beşeri özellikleri verilmiştir. Burası coğrafyanın altları ile hangi altları ile daha fazla ilgilidir demiş. Günlük ve yıllık sıcaklıklardan bahsetmiş, kış sıcaklığından bahsetmiş, yağış şeklinden bahsetmiş vesaire. Demek ki burada neden bahsediyor arkadaşlar çoğunlukla? Klimatolojiden, iklimden bahsediyor. Devam ediyoruz. E, iki bin on bir yılında Y G S'den çıkmış bir soru arkadaşlar. Hangisi insanın doğaya olan etkisine örnek gösterilemez? İnsanın doğa üzerindeki etkisinden bahsedilememiştir, bahsedilemez demiş. Kloroflorokarbon gazlarının artmasıyla ozon tabakasının incelmesi. Değerli arkadaşlar, ozon tabakası güneşten gelen zararlı ışınları, ultraviyole ışınları, kızılötesi ışınlarını süzen, filtreleyen ve yeryüzüne ulaştıran faydalı bir şekilde bir tabaka. Bu tabaka eğer e, işlevini yitirirse zararlı güneş ışınları yeryüzüne direkt gelecektir ki bu kloroflorokarbon gazları özellikle soğutuculardan çıkan gazlar, parfümlerden çıkan gazlar, bunlar atmosfere, bu kloroflorokarbon gazları atmosfere salınıyor, ozon tabakasına da zarar veriyor. İnsanın doğa üzerindeki etkisine örnektir bu. Sonra denizlerdeki kirlenmeye bağlı olarak biyoçeşitliliğin giderek azalması, özellikle turizm faaliyetleriyle birlikte canlı çeşitleri sulak alanlarda, deniz alanlarında azalmakta arkadaşlar. Bu da insanın doğa üzerindeki etkisi, olumsuz bir etkisi. Her yıl farklı sayıda tropikal siklonun meydana gelmesi. Tropikal siklon, tropikal rüzgarlar, fırtınalar demek arkadaşlar. Bunlar tabiatta kendiliğinden meydana gelen doğal olaylar, insan müdahalesi dışında gerçekleşir. Dolayısıyla bu doğanın insan üzerindeki etkisidir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Sorularımıza devam ediyoruz. iki bin on iki yılında çıkmış bir soru. Doğal ve beşeri unsurlar birbiriyle karşılıklı etkileşim halindedir demiş.
Aşağıdaki durumlardan hangisinin beşeri faaliyetler üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerinden daha fazladır? Yani doğanın insan faaliyetleri üzerindeki etkisi diğerlerinden daha baskındır demiş. İtalya'da Etna Yanardağı çevresinde toprakların geçirimli olması sonucu tarımsal verimliliğin, ürün çeşitliliğinin azalması demiş arkadaşlar. Yani bu olumsuz bir durum ama e, tarımsal üretimi engellemiyor. Sadece çeşitliliği engelliyor. Bu olağan bir şey. Devam ediyoruz. Şiddetli lodos nedeniyle Çanakkale ve Boğazı'nda deniz ulaşımı aksaması. Değerli arkadaşlar, lodos o gün etkilidir. Diğer gün o rüzgar etkisini kaybeder. Ulaşım yine devam edebilir. Ya da farklı vasıtalarla, farklı şekillerle oraya ulaşımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Olumsuz bir etki ama o kadar fazla değil. İzlanda'da meydana gelen volkanik patlamalar sonucu kül ve tuz, toz bulutlarının hava yolu ulaşımını engellemesi. İzlanda izole bir yer, bir ada devleti arkadaşlar. Siz buraya ya deniz yoluyla ya da hava yoluyla gitmek zorundasınız. Eğer e, hava, zaten deniz yolu çok e, zaman alan bir ulaşım şekli arkadaşlar. Genellikle ülkeler buraya ulaşımlarını hava yolu vasıtasıyla gerçekleştiriyor.